Merhabalar, Başaran Yazılım Yemek Fabrikası Otomasyon Sistemi tanıtım videosu. Bu videomuzda sizlere formun arayüzünün nasıl değiştirileceği konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Formumuz açıldığında sol üst köşede bulunan e, arayüz değiştirici ikonuna kliklediğimizde karşımıza bir liste çıkacak. Bu listeden herhangi bir öğeyi seçtiğimizde formun arayüzünün değiştiğini göreceksiniz. Ben burada birkaç tane örnek vermek amacıyla formun arayüzünün nasıl değiştiğini göstermek amacıyla sizlere bu tanıtımı yapmış olacağım. İstediğiniz arayüzü seçip formunuzu değiştirebilirsiniz.